Merve'nin karşılamasından sonra evine de geldik. Yeni haftanın ilk yarışmacısının evindeyiz ve Bursa'dayız. Herkese de Bursa'dan sevgiler. Tabii ki ben hemen güzel gelinime altınımı
Teşekkür ediyorum Buse Hanım.
takıyorum. Güle güle kullan. Bir de hediyeni açmak istersen.
Tabii ki de.
Merveciğim bu arada yeşil kıyafetten sonra bu kıyafetin de şahane gözüküyor.
Evet, sizler için giydim. Özel kınamda da giymiştim. Siz özel misafirlerim için de giydim bunu evimde.
Çok şıksın.
Teşekkürler.
Ben de bayıldım. Özel mi diktirdin acaba?
Evet, özel diktirdim bunu kına gecem için aynı şekilde kayınvalidemler diktirdi. Teşekkürler Buse Hanımcığım.
Güle güle kullan.
İnanılmaz bir kalabalık misafirim geliyordu. Kahve makinesi yetmiyordu. Çok teşekkür ederim. Bununla sizi anacağım. Her kahve içtiğimde sizi hatırlayacağım.
Güle güle kullan. Bol köpüklü kahveler pişir misafirlerine.
İnşallah sizi anacağım her zaman. Bunu ben o zaman dış sesi uzatayım.
Güle güle kullan. Yani bizi o kadar güzel karşıladın ki çok güzel eğlendik.
Çok sevindim, memnun olmanıza.
Şimdi salonunu yorumlayacak hanımlar. Bakalım neler diyecekler ama bir önce dış ses, haftanın ödüllü oyununu senden alabilir miyiz?
Tabii ki Buse Hanım, hemen uzatıyorum zarfımızı.
Bakalım oyunumuz ne? Çeşit çeşit baharat, hangi gelin hamarat?
Nasıl yani?
Bu haftanın ödüllü oyunu bu. Hep birlikte.
Nasıl olacak acaba?
Evet, nasıl bir şey olacak?
Çok merak ettim şu an Buse Hanım.
Yani meraklarınızı birazdan bilmiyorum artık ne yapacaksınız.
Yemek mi yapacağız baharatlı, anlamadım.
Hangi gelinim hamarat biz onu göreceğiz.
Hadi bakalım.
Sabırsızlıkla bekliyoruz Buse Hanım.
Önü çok açık ama bunun.
Evet.
Her şey olabilir. Artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Birazcık merak edin.
Valla oyunumuzla ilgili tek bir ipucu verebilirim hanımlar. Acayip eğlenceli bir oyun oynayacağız. Hepinizin çok seveceğinden eminim.
Göreceğiz.
Evet.
Tabii ki artı 1 puan biliyorsunuz.
Bizi öne geçirebilir.
Sabredin, hepsini göreceğiz. Ben şimdilik buraya bırakıyorum oyunumu. Oynadığımızda zaten ne kadar eğlenceli olduğunu ve aslında eğlenceli olduğu kadar bir tık da zor olduğunu göreceksiniz.
Merakla bekliyoruz.
Bizi neler bekliyor acaba Buse Hanım? Çok meraklandım.
Bakalım.
Gelinler oyun tahminlerine devam ederken biz de haftanın ilk salonunu geziyoruz. Merve Gelin'in salonu lüks ve konforun birleşimi luxury stilinde dekore edilmiş. Gold detaylı bej rengi oturma grubu şık bir seçim. Gelinimiz halısındaki sarı bordürleri ve aynalı orta sehpasını da oturma grubuna birebir uydurmuş. Lazer kesim deri detaylı fon perdeler hem farklı hem de gösterişli bir model. Masa takımı ve konsoldan oluşan yemek bölümü salonun dar kısmında konumlandırılmış. Konsolun üzerindeki bal köpüğü cam gondol takımı ve mara şişi örtüler görülmeye değer. Son olarak kristal taşlı avizeyi hem renk hem de tarz olarak genel dekorasyona uygun bulduğumuzu belirtip sözü sunucumuz Buse Varol'a bırakıyoruz.
Öncelikle salonumuzu yorumlayalım. Ben İlayda senden başlamak istiyorum.
Avizesiyle ilgili yorum yapacağım.
Tabii ki.
Bu avizeleri ben en son gördüğümde sanırım 2020 idi. Ve bu salona asla uyduğunu düşünmüyorum. Gold kadınıyım diyor ama çok farklı gold tonları var. Bir de şurada bulunan objelerden bahsediyorum, konsolun üstündeki. Onlar benim aynısı, birebir aynısı babaannemin evinde var.
Yok artık yani. Hayır.
2016-2017 modeli olabilir.
Babaanne. Ben bunu kabul etmiyorum kızlar. Hayır.
Babaannen kaç yaşında?
Babaannem 62 yaşında.
Genç canım daha babaannen, bir şey
Yok yani.
Kendisi
olmaz.
O zaman da cam eşyalar satılmıyordu bence.
de Arnavut hanımefendisi, öyle
Hayır.
Bence Arnavutlarda olabilir.
gösteriş sever ama 2015 ve 2016 modeli olduğunu inanıyorum yani.
Üçlü set. Üçlü setten bahsediyorsun değil mi?
Evet, evet.
O gondolun içinde bana çikolata olarak söz bohçasından gelmişti. Diğer setinde ben kendim alıp seti onu kendim yaptım yani.
Hı hı.
Bana hediye geldi o. Ben de diğer kenarlarını alıp
Zaten ne geldiyse sen hepsini koymuşsun.
evet koydum evimde.
Ekstra kendi zevkine göre bir şey almamışsın anladığım kadarıyla.
Ben beğendim ve koydum yani.
Ama trend ürünler olmadığını görüyorum.
Yo, ben gayet trend olduğunu düşünüyorum. Avizemin de gayet güzel bu odaya da.
Fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Bu avizenin fiyatı dışarıda daha pahalıydı. Ben bunu internetten aldım. 4000 TL'ye aldım.
Peki konsol takımının fiyatını öğrenebilir miyim?
Üçü toplamda 3000 TL'ydi.
Avize sizce biraz böyle evde düğün hissiyatı vermiyor mu?
Kesinlikle evet.
Kesinlikle bir kadınlar matinesi havası var.
Ben sizin zevksiz olduğunuzu düşünüyorum kızlar. Bu benim gayet evime de uygun.
Zevkli halini gördük. Teşekkür ederiz.
Evet, kesinlikle.
Çarşamba günü konuşalım o zaman zevkin kimde olduğunu.
Bence de evet. Evimde göreceğiz evet mutlaka.
İlayda bayağı iddialı. Geliyor.
İlayda'yı evet merak ediyorum ben bu yorumlarından sonra evine.
Bekliyorum.
Peki ben de şu sehpayı soracağım. Sehpa da böyle gold ve aynalı.
Evet.
Onu da galiba bu gene konsoldaki şeylerle
Sehpam çok kullanışlı aslında Buse Hanım.
içinden çıkıyor galiba, değil mi?
Evet. Aynı zamanda sehpalar için yer kaplamıyor. Benim evim biraz küçük olduğu için alan konusunda onu öyle şey yap.
Bunları yani böyle üçlü zigon gibi de aslında içinden çıkartıp kullanabiliyorsun.
Evet, içinden çekiliyor aynı zamanda.
Çok avantajlı oluyor bu tarzlar zaten.
Evet, yer açısından daha güzel oluyor.
Nasıl buldunuz?
Çok parmak izi olmuyor mu? Yani mesela ben şu an
Olur,
Oluyor ama
dokunuyorum, parmak izi oluyor.
evet olur. Aynen onlar olur.
sürekli onun ayrı bir bezi var zaten burada konsolun içinde. Sürekli onu siliyorum ben.
Peki ben fonlarını soracağım, rustiklerini falan soracağım. Tam olarak neyi neye uydurmaya çalıştın? Mesela fonların neye uydurmaya çalıştın?
Fonlarımı koltuklarıma.
Yoksa kendi başına mı bir...
Hayır, fonlarımın şu ortadaki krem rengini koltuklarıma uydurmaya çalıştım.
Hmm.
Ayrıca benim tüllerim özel tasarım, lazer tasarım diye geçiyor hanımlar.
Şimdi
Rustiklerine de goldlarına kendim uydurdum.
O perdenin üstündekiler deri mi?
Evet, deri onlar. Lazer kesim olarak geçiyor. İçindekilerden tül, orası deri olarak geçiyor.
tamam. Fiyatını öğrenebilir miyim bu kadar detay?
20.000 TL'ydi.
Yani bu kadar detay verdiğine göre tuzlu bir rakam söyleyeceğini anlamıştım.
Evet. Aynı zamanda evet perdeliklerimde de aynı desenler var. O desenleri de ben seçtim.
Çok pahalı.
20.000 TL değil yani bit pazarında bile satılacak bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Mesela masadaki ürün gerçekten masadaki dekor ürünlerimiz kendi başına çok güzel ama çok ağır duruyor. Yani şimdi bilmiyorum, belki şu anın modası daha spor olduğu için mi bana bu kadar gözlerimi yoruyor ama çok yoruluyorum yani bakarken her şeye.
Biz de bu şekilde geçiyor hanımlar.
Ben avizemi de o tepsiyle uydurmaya çalıştım.
Uydurmaya çalışmışsın. Zaten hepsi kendi başına bir model ama çok ağır. Hepsi ayrı ayrı çok ağır. Ben başka yorum yapmak istemiyorum.
Her yerde gene minik minik peçetelerini görüyoruz.
İlayda gene babaannesinin evindeki bir şeyi buldu.
Kahve sunumlarında kullanılan peçetelerden değil mi?
Aynalı tepsilerde kullanıldığı için içine koydum ben hanımlar.
Ne alaka? Kahve bardağının altında gördüğümüz bir
İçine koy istiyorsan uyup uyumadığını görelim bence İlayda.
Çok
peçete.
Bakabilir miyim?
tatlı aslında.
Tabii.
Kendi başlarına çok tatlılar ama bilmiyorum yani ben bir bütün olarak sevmiyorum.
Yani şurada bir cam var, bunun içinde bir cam var.
Evet.
Yani bu cam, bunun üstünde gene bir cam.
Çok ağır bence.
Bir de şu el işi mi acaba?
O Maraş işi diye geçiyor. O satın ama Maraş işi diye geçiyor onlar. Set halinde salon takımı bütün her yerde onu kullanmak istedim. Yeni gelin olduğum için bu tarz şeyleri örttüm sizin için. Çünkü hani normalde bunları tabii ki kullanmıyorum ama siz özel misafirlerim için bunları koymak istedim.
Buse Hanım, ev sahibimiz 3000 TL'lik gondol takımını getirsin de gelinlerimiz yakından baksınlar.
Ay aman aman lütfen yapmayın.
Bir bakalım,
Zaten çok ağır göz.
Ben size getireyim o zaman hanımlar.
bakalım, bakalım. Bir evet, bir onlara da bakalım.
Ben onlar çok gold olduğunu düşünmüyorum. Biraz bronz gibi.
Evet, ben de
Bence o da aynanın renginde gibi yani şu camın.
Kesinlikle.
katılıyorum.
Hanımlar buna çikolata konuyor ve söz bohçasına bu şekilde geliyor. Bunun her kızın çeyizinde olması gerekiyor.
Var zaten.
Evet, hepimizde var ama
Evet vardır hemen.
Ama biz evimize kullanmadık.
renk tonlarının uyduğunu düşünmüyorum ben. Bu daha bronz, bu gold, halı hardal. O ne renk artık söyleyemiyorum.
Detaylar birbirine uyuyor hanımlar.
Koltuklar, kadife, deri, her şey var.
Evet, şekil ve tek olarak ben çok beğendim açıkçası konsol takımını. Ve çok da seviyorum böyle ağır işli olan şeyleri. Ama dediğim gibi koltuk takımına bence hiç uymuyor. Daha sarılı olsaydı belki daha iyi durabilirdi. Koltuk takımlarının hakkında konuşmak istiyorum. Kendi başına aslında çok güzel parçalar ama ben asla gold seven bir insan değilim. Yani gold'u kullanacaksam mobilyanın ayaklarında olabilir, ne bileyim masanın ayaklarında olabilir, ünitede olabilir.
Küçük detaylar.
Hani minik detaylar ama çok fazla gold olduğu için açıkçası göz çok yoruyor. Evet şık bir takım, evet çok avantgard dedin, vintage dedin ama benim tarzıma uygun bir koltuk takımı değil. Ben fiyatlarını öğrenmek istiyorum.
Koltuk takımımla yemek masam 120.000 TL'ydi hanımlar.
Ben sana hiç katılmıyorum. Senin tarzın olmayabilir ama burada bir gold salonu varsa ona göre yorumlayıp ona göre kombinasyonlarını gözümüzde değerlendirmek bize düşer.
Anlaşılan arkadaşın evinde de aynı detayları göreceğimiz için şu anda böyle bir yorum yaptığını anlamış oldum.
Evet, ben de gold'u daha çok ton sür ton ve daha şık haliyle göreceksin.
Sen de az önce söyledin renklerin uymadığını, gold'un uyumlu olmadığını, benim evimde de göreceksin dediğini.
Peki sen burada
Evet, tabii ki avizeyle bunların ton sür ton olmadığını ve gold olmadığını söyledim.
Tamam, biz de farklı bir yorum yapmadık zaten. Bu benim tarzım dedim. Tamamen kişisel ve zevklerimle alakalı bir şey.
Tabii ki.
Bana ağır geldiğini düşünüyorum.
bunları istersen
Tamam ben bunları kaldırayım. Halımı nasıl buldunuz hanımlar?
Ben halının renginin sadece biraz hardala kaçtığını düşünüyorum. Ama genel olarak ben beğendim. Yani salona bir açıklık katmış. Çok koyu bir renk olmaması güzel, kötü değil.
Sadece rengini beğenmedim.
Zaten bu kadar ağır bir şey mobilyada
Aynen. Böyle biraz daha sade
Kesinlikle.
goldlu bir şey giderdi.
almak istedim. Krem rengi almak istedim onda da.
Evet, kötü değil alım. Ben beğendim.
Ben de aslında halıyı beğendim. Açık. Ben böyle açık renk mobilyaları seviyorum. Ama gold, evet hepsini birbirine uydurmuşsun. Çok şık. Hepsi kendi içinde bir uyum halinde. Bir tek beni böyle salonda çok azıcık yoran perdenin şu deri kısmı oldu ama onun dışındaki her şeyi çok beğendim.
Teşekkür ederim Buse.
Ben mutfağa gidip böyle önden gelinlerden önce seninle bir kritik yapmak istiyorum. Müsaadenizle biz Merve ile ikimiz mutfağa geçelim. Arkasından da zaten sizi çağıracağım hemen.
Tabii.
Gidelim Buse Hanımcığım.
Müsaade sizin.
Hadi biz gidiyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.